Kamuflaj. Yılanlar. Avustralya'nın ormanlık ve çalılık alanlarının yaprak döküntülerinde en gizemli ve tehlikeli yılanlarından biri olan ölümcül engerek gizlidir. Yılanların kamufle edici desenleri büyüleyicidir. Halı pitonunun inci gibi renkli parlaklığından ölümcül engereğin benekli desenine kadar yılanlar gözlerimizin önünde rahatça gizlenebilirler. Avını takip eden diğer birçok yılanın aksine ölümcül engerek kararlı bir pusu avcısıdır. Kırmızımsı kahverengiden griye kadar değişen benekli çizgileri olan bu tıknaz yılan, yoldan geçen ve şüphelenmeyen kurbanlarından gizlenmek için tamamen kamuflajına güvenir. Ölümcül engereğin ok şeklindeki başı nadiren bir metre uzunluğa ulaşan kalın bir gövdeye öncülük eder. Pulları dökülen yaprakların, dalların kahverengileriyle ve bejleriyle mükemmel bir uyum içindedir. Kayaların ve yeşilliklerin arasından ses çıkarmadan geçebilen bir forma sahip olan pusu yırtıcıları için sessizlik ve sabır çok önemlidir. Bu yılanlar saatlerce, hatta günlerce pusuya yatıp uygun büyüklükteki yemeğin geçmesini bekleyebilirler. Zamanı geldiğinde saldırmak için acele ederler. Bu anı kaçırmayı göze alamazlar. Ölümcül engerekler kuyruklarını bir yem olarak kullanarak dengeyi kendi lehlerine çevirmeye yardımcı olurlar. Kremsi, konik uç, yoldan geçen meraklıları potansiyel ölüm pençesine sandıklarından çok daha fazla yaklaştırır. Acaba bu fare ne kadar yakın olduğunu biliyor mu? Kamufle olmuş yırtıcıların gizli dünyasında her daim saklanan bir şeyler vardır. Çalı hindisinin kadim düşmanı olan halı pitonu, saatlerce dalların arasından onu gözler.
Bu muhteşem pitonlar, Kuzeydoğu Avustralya'nın tropik yağmur ormanlarından kıyı ve hatta çorak bölgelerine kadar bulunur. Renkleri ve desenleri çok çeşitlidir. Farklı habitatlardan gelenler kendine özgü renklere sahip olma eğilimindedirler. Bu birey yeşil ve kahverengi desenleri sayesinde hareket ettiği ağaçlardaki yosun ve likenlerle mükemmel bir uyum sağlar. Avustralya'daki en büyük yılanlardan biri olan halı pitonlarının boyu üç buçuk metreyi aşabilir. Çalı hindisinin tepesi onun kalesidir ve kuluçkadaki yumurtalarına ev sahipliği yapar. Piton ve hindi yıllar boyunca evrimsel bir mücadele vermiş. Piton kamuflajını ve gizliliğini mükemmelleştirirken hindi de savunma stratejilerini mükemmelleştirmiştir. Avcı yılanın gizli ve sessiz yaklaşımına rağmen uyanık hindinin saldırısı yeterli oldu ve piton telaşsız bir şekilde geri çekilerek ormanın yeşilliklerinin arasına karıştı.